Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Oyunları Çöpe At'tan Proton. Bugün sizlerle duyuru videosu ile birlikteyim. Yine bok gibi bir giriş. Başı güzel, sonu kötü. Neyse arkadaşlar, bu duyuru videosunda arkadaşlar video düzeninden ve kısaltmalardan bahsedeceğim. Kısaltmalar. Arkadaşlar ilk başta video düzeninden devam edeyim. Arkadaşlar mesela benim şimdi çektiğim havadan sudan map'ler var. Şu aşağıda gördüğünüz gibi şu an o beyaz nokta üstünde geziniyor. HSM diye bir kısaltması var. O geldiği zaman arkadaşlar normal sıradan şey gelmeyecek. Neydi? Video gelmeyecek abi. O bugün başka duyuru veya vlog dışında bir video gelmeyecek. Belki vlog bile gelmez. Onları siz boş verin. <clears throat> Arkadaşlar. Öyle yani. Serimize bu arada yeni bir oyun şimdilik olmayacak. Dungeon Hunter ve NSS 10 bölümde 10. bölümde bitecek. Arkadaşlar. Single player Minecraft o da bir 10 bölüm sürsün. Zaten abi indirecek oyun bol. Bir şeyler halledim. Arkadaşlar bu arada yanında da görüyorsunuz Akinator var. Ben neden bunun videosunu YouTube'a koymadım? Çektim ama YouTube'a koyulmuyor. Evet, öyle bir sıkıntımız var. <clears throat> Nedenini ben de bilmiyorum. Arkadaşlar öyle bir şey. Şimdi şu aşağıda gördüğünüz gibi HSM, SSO, NSS ve yeni gelecek SSI var. Dur lan, K eksik. Tabii bu bir şaka. <laughs> Bu bir şaka arkadaşlar. Neyse, anlayan anladı bu arada şakanın ne olduğunu. Arkadaşlar bunların açılımları soldan sağa doğru havadan sudan mapler, saçma sapan oyunlar, New Star Soldier ve yeni gelecek serimiz. Saçma icatları değiştirdik arkadaşlar. Adını değiştireceğim. Saçma sapan icatlar mı olacak? Yapmasam mı la? Durun, sizinle birlikte düşünüyoruz. Saçma sapan icatlar daha kötü ya. Of, yapmayacağım anasını satayım. Yapmayacağım. Video düzeninden işte öyle bahsettim. Şu en soldaki ikisinden birisi geldiği zaman normal video gelmeyecek. Bir saniye arkadaşlar. Durun. Misafir çocuğu var yanında. Şu an gıcık etti. Git la. Anam. Değiştiriyor bir de. La git. Heh, gidiyor. Tamam. Hadi. Kapı. Arkadaşlar bir saniye ben geliyorum. La. La git.
Tamam, gitti. <laughs> Arkadaşlar, videoda neyle uğraşıyorum ya. Neyse arkadaşlar, işte bu da böyle. Yani ne diyeyim, artık video düzenimiz böyle olacak. Zaten video çektiğim oyunlar da şunlar: Dungeon Hunter 4, Minecraft, bir de NSS var. O ta şeyde ya. Boş verin, değiştirmeye gerek yok arkadaşlar. Bu da böyle video oldu ya. Zaten bugün video koymuştum. Neyse, boş ver. Ha, kısa sürmüş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.